Önerinin gerekçesini açıklamak üzere öneri sahibi Halkların Demokratik Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Adnan Selçuk Mızraklı. Buyurun Sayın Mızraklı. Süreniz 5 dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, partimiz tarafından verilmiş olan bu önergeye ilişkin görüşlerimi ifade edeceğim. Şimdi tabii herkes ilk önce bu kayyumluk nereden çıktı? Kayyum diye yanlış kullanılan, özü itibariyle kayyum olan bu kavrama demokratik bir rejimde niye ihtiyaç duyulur? Bunun cevabını vermek zorundayız. Adeta seçmen iradesinin gaspı olan ve bu iradeye rağmen idarenin kendi tasarruflarını ve adeta bir yetki aşımı yaparak o iradenin üstüne atanmış kayyumların getirilmesi tabii ki demokrasinin ruhuna ve değerlerine aykırı bir tutum. Şimdi özellikle 102 Demokratik Bölgeler Partisi belediyesinden hele hele 95'ine atanırsa bunun demokrasinin dışında da siyasetin temel kavramlarıyla ne kadar örtüşük olmadığı gerçeği ortaya çıkar. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Bu ülkede zaman zaman çok haksız uygulamalar yapıldı. Bu haksız uygulamalar tarihin gelişimi içinde bir kısmı da hakikat ortaya çıktı ama çoğu kısmında hakikatin gölgelendiğini gördük. Şimdi özellikle son dönemlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da önümüzdeki seçim döneminde de eğer gerekirse mahalli idareler seçimlerinden sonra tekrar kayyum atama tehdidinde bulundu. Şimdi şunu beklerdik arkadaşlar. Yani bütün siyaset kurumunun içinde olan ve demokrasiye inanan bütün çevreler böyle bir tehdit bugünden ifade edildiği zaman demokrasiye nasıl darbe yapıldığını, demokratik rejime nasıl bir darbe yapıldığını ifade etmeliydiler. Bunu da beklemek de herkes kadar hakkımız olsa gerek. Evet, 102 belediyeden 95'ine kayyum atandı. Kayyumlar neler yapıldı? Yani kayyumlar döneminde neler yapıldı diye göz attığımızda ortada ciddi anlamda o belediyelerde o güne kadar biriktirilmiş olan birçok değerin nasıl berhava edildiğini gördük.
Başta kadın merkezleri olmak üzere, kültür merkezleri olmak üzere, gençlik merkezleri, çocuk merkezleri olmak üzere bir bütün olarak hepsinin kapatıldığını gördük. Kapatılıp yerine yapılan
Sayın Eronat lütfen. Hatibi dinleyelim.
işlemlerin hiçbir şekilde yani halkın temel ihtiyaç ve beklentileriyle örtüşük olmayan işlemler olduğunu gördük. Beraberinde yine takdir edersiniz ki özellikle AKP döneminde belediyelerimiz üzerinde nasıl bir denetim ağı oluşturulduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Yani defalarca baş müfettişlerce veya müfettişlerce hem mali hem idari denetime tutulan bu belediyelerimizde ne bir yolsuzluk ne bir başka işlem saptanmadı. Yani zaman zaman ifade edilen işte o dönemde, o özellikle ciddi çatışmaların yaşandığı dönemde yine belediyelerimizde çok sayıda müfettişin olduğunu biliriz. Dolayısıyla bütün bunlar birer hakikat iken çok sayıda belediyeye kayyum atanarak adeta belediyeler işlemez duruma getirildi. Ne oldu? Devam edilen, yani daha önceki dönemde kararı verilmiş ve yürümekte olan projeler dışında ortaya yeni bir proje, yeni halkın da özellikle onayladığı biçimler çıkmadı. Evet, belki kaldırımlar yapıldı, belki yol ve şey düzenlemeleri yapıldı, ışıklandırmalar yapıldı. Görselliğe hitap eden ama temelde halkın biriktirmiş olduğu değerlerle örtüşük olmayan şeyler yapıldı. Evet, birçok isimler değiştirildi. Dün de bu konular konuşuldu. Elimde çok sayıda bu konuda belge var. Yani istek sahiplerine bunları da iletebilirim. 95 belediye kayyum atandı. Şu anda 43 belediye başkanı cezaevinde. Beraberinde özellikle diğer kurumlarla karşılaştırdığımız zaman bütün
Toparlayın Sayın Mızraklı.
bu saldırıya maruz kalmasına rağmen sonuçta özellikle bu kayyum atanmış belediyelerin bulunduğu yerde 24 Haziran seçimlerinde de gerek partimizin aldığı oy oranları, gerekse partimizin bölgeden çıkartmış olduğu vekil sayıları da bu tür politikaların nasıl karşılık bulmadığının görüntüsü oldu.
Ben çok sayıda kurumun kapatıldığını, parkların, bahçelerin isimlerinin değiştirildiğini, heykellerin yıkıldığını çok şey anlatabilirim size. Ama şunu söyleyeyim, bir sürü şeyi, yani Yılmaz Güney sinemasını yıkabilirsiniz. Ama Yılmaz Güney'i silemezsiniz. Dolayısıyla belediyelerimize dair birçok kuruma veya heykele yıkım yapılsa bile bu belediyelerin toplumda yaratmış olduğu güven ve destek yıkılamaz. Önümüzdeki seçimler de bunun ifadesi olacaktır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.